Tamam, sen başla. Evet Ebru, seni dinliyoruz.
Benim Harry Potter'dı konu. Harry Potter'ın serisinin ilk üç filminin analiziydi. Böyle bir table, yani içindekiler kısmı vardı. Bu konu hakkında size bir şey sordum.
Şimdi Ebru, Ebru bir dakika, hemen anlatayım ben. Şimdi sen bir defa bu bizim sosyal bilimlerin sayfasında şey var.
Evet,
Kılavuzu var. Kılavuzu indir de
indirdim onu.
bölüm 1'de bunlar geçmiyor yalnız bak. Giriş bölümünde geçiyor.
Evet, aynen. Ben de onu soracaktım size. Hani öyle yazmıyor böyle içindekiler kısmında açıklamıyor. Bu amacı, kapsamı, yöntemi kısmını sadece bölüm 1'de anlatıyor. Değil mi?
Şimdi bir dakika. Sen şimdi bunu geri çek, ben hemen kılavuzu indireyim. Kılavuza birlikte bakalım. Kılavuzu ben şimdi hemen indireceğim.
Ben paylaşabilirim isterseniz açık ekranımda.
Aç. Paylaş. Şimdi Beren'inki daha doğru duruyor şu an. Yani
Yok, bu benimki değil hocam, bu kılavuz.
kılavuz, tamam işte. Doğrusu bu Beren. Ebru.
Hı hı. Evet, ben de bunu indirmiştim zaten. Evet.
Şimdi araştırmanın amacı, kapsamı, yöntemi girişin içerisinde anlatılıyor zaten.
Hı hı.
Yani orada anlatmak zorundasın.
Evet.
Biz çok detaya girmiyoruz. Yani problem dediğimiz şeyi tartışıyoruz önce. Problem nedir diye. Siz onu güzelce bir anlatıyorsunuz. Yani bunu niye seçtiğini, bu konunun seni ne kadar ilgilendiğini, niye buna ağırlık verdiğini anlatıyorsun. Sonra amacını anlatıyorsun.
Hı hı.
Diyorsun ki buradaki amaç şudur. Yani şunun için bu problem seçilmiştir. Aslında amaç dediğimiz şey de bir çeşit hipotez, varsayım.
Hı hı.
Ondan sonra da kapsam. Kapsamın belli zaten senin. Onları yazıyorsun. Sonra sınırlılığını yazıyorsun. Hatta biz onu biraz daha geliştiriyoruz. Altına yöntemini de yazıyoruz. Yöntem neyse bu yöntemi yazıp yöntemi de açıklıyoruz.
Hı hı.
Diyelim ki sen nicel yöntemi seçtin. Nicel yöntemin açıklamasını yapıyorsun oraya.
Evet, evet.
Nitel yazdıysan niteli açıklıyorsun. Bitiyor. Giriş bölümü bitiyor. Ondan sonra bölüm 1'den itibaren seçtiğin konulara başlıyorsun. Bu kadar basit.
Hı hı.
Bu kadar doğru.
Aynen.
Bilmem anlatabildim mi?
Anlattınız hocam. Tamam, ben de öyle yapıyorum zaten. Sadece kafam karışmıştı. Onu size sorayım.
Orayı bunun gibi güzel. Tamam. Şimdi tekrar ekrana yansıt. Başlayalım.
Tamamdır.
Tekrar gel.
Ondan sonra işte bölüm 1'de Harry Potter film serisinin ilk üç film analizi diye başlık attım. Ondaki işte nasıl inceleyeceğimi falan anlatacağımı düşündüm. Ondan sonra kavramsal çerçeve kısmında Harry Potter konusunun özetini veriyorum başta. Hani bilmeyenler olur falan diye. Ondan sonraki bölümde Harry Potter ve mekan olgusunu işliyorum. O mekan olgusunu da işte böyle birkaç alt başlık arasında oluşturdum. O filmlerde ortak geçen sahnelerin isimlerini yazdım. Onları açıklamayı düşünüyorum. Her filmde bunlar gözüküyor zaten hemen hemen. Aynı zamanda işte bu filmi ekonomik, kültürel, sosyal ve tarihi açılardan inceleyecektim. Bu analizleri yapacaktım işte bu başlıklar altında. Ondan sonra bulgular kısmında da filmdeki mekanların tasarımsal karşılaştırılmasını yapacaktım. Yani bu yazdığım başlıkları birbiriyle kıyaslayıp böyle karşılaştırma yapacağım. Sosyal açıdan analiz, kültürel açıdan, ekonomik ve tarihi açıdan diye başlıklar altında ayrı ayrı incelemeyi düşünüyorum.
Bunları bir daha koyarsan iyi olur. Bak şöyle yapalım biraz.
Hı,
Önce tarihi açıdan bunları incele. Tarih önemli. En başta tarihi al, evet.
tarih. Tamam.
Ondan sonra kültür,
Hı hı.
sonra sosyal, sonra ekonomik olsun. Bunları birbirini takip etsin.
Tamamdır. En sonunda da filmdeki mekanların benzer filmlerle olan karşılaştırmasını yapacağım. Ve filmlerdeki mekanların ressam tablolarıyla karşılaştırmasını yapacağım. Bu daha önceki verdiğim alt başlıkları işte bunlara göre karşılaştırma yaparak sonuca bağlayacağımı düşünüyorum.
Bir dakika, bir dakika. 3.2 ve 3.3'teki filmlerdeki mekanların benzer filmlerle karşılaştırılması demişsin ya.
Hı hı. Evet.
Bunlar hangi filmler?
Yani böyle isim olarak şu an aklıma sadece Star Wars tarzı şeyler geliyor ama yani emin değilim.
Ama onları sınırlama bölümünde kapsam ve sınırlık var ya, orada bildirmen lazım.
Ona henüz karar veremedim.
O zaman şeye onu bildir, onu karar ver ve şey bölümüne yaz. Kapsam ve sınırlık girişin içerisinde.
Tamam oldu.
Filmlerdeki mekanlardaki ressamlar hangi ressamlar bunlar?
Sizin bir örnek verdiğiniz ressam vardı. Adı neydi? Dur bir dakika.
Hollandalı bir ressamdı.
Şey, Hollandalı bir ressam şey vardı. Peter Bruegel vardı.
Yani olabilir, ismini unuttum.
Ben de
Bir yere yazmıştım da onunla falan böyle kıyaslama yaparım diye düşünüyorum.
şöyle onları şimdiden ayarla çünkü yani onlar şey senin odak noktan, en önemli yerlerin. Eğer onları orada yazmazsan hiçbir anlamı olmaz.
Tamam.
Onu da aynı şekilde sınır bölümüne yazman lazım. Mesela kapsamın Harry Potter.
Hı hı.
Bak, Harry Potter. Sınırlılığın ise mekan olgusu. Değil mi?
Evet. Aha, evet.
Heh.
Hı
Bunlar tamam. O zaman şöyle yapalım. Şimdi bu aşağıda 3.2 ile 3.3'ü de kapsam ve sınırlılığa yazarsan bu iş iyice karışır gider. Onun için bunları da şöyle yap. Mekan olgusu içerisinde şu filmlerle de ve şu resimlerle de sınırlandırmış. Bak, sınırlık içerisinde olsun.
hı.
Kapsamın Harry Potter, sınırlılığın mekan olgusu ve mekan olgusu içerisindeki şu benzer filmler ve şu benzer ressam tablolarıyla sınırlandırılmıştır diye. Şimdi tabii bunlar sınırlı falan değil. Yani şu şeyler 2.2'nin altındakiler. Bunlar kavramsal çerçeveye giriyor. Onun sınırlılıkla falan ilgisi yok.
Hı hı.
Senin sınırlılığın 3.2 ve 3.3.
Hı hı. Evet.
Bilgin olsun.
Tamam.
Tamam. Peki. Sonuç ve değerlendirmeyi sadece kendi yorumlarınla yapıyorsun. Sağdan soldan alıntı yapmıyorsun. Kaynak yazmıyorsun.
Hı hı.
Atıf yapmıyorsun. Sadece sen bu yaptığın çalışmadan hangi sonuca ulaştıysan bu ulaştığın sonucu yazıyorsun.
Hı hı.
<clears throat> Ayrıca şeyler biliyorsunuz internet adresleri yazarken indirme tarihlerini yazmak gerekiyor. Lütfen Sosyal Bilimler Enstitüsü'nün sayfasında APA formatı var. APA formatını indirir de incelerseniz iyi olur. Orada kaynakçanın nasıl aldığını gayet iyi bir şekilde açıklıyor. Ona dikkat ederseniz tez daha iyi gider. Yani raporunuz daha iyi olmuş olur.
Tamamdır. Ben bir de kavramsal çerçeve başında Harry Potter'ın böyle ilk üç filmini özetleme ihtiyacı başladı ve ilk filmi ilk paragrafta, ikinci filmi ikinci paragrafta ve son filmi de üçüncü paragrafta olacak şekilde açıklıyorum şu anda hala.
Şöyle yapalım. Bunları Ekincan'a hepsini verirsiniz. Ekincan bir ara bana bunları atar. Zipler atar. Birinci bölümün yazılmaları nasıl yapılmış ben onları incelerim hafta içerisinde.
Tamamdır.
Şimdi diyorum. Çünkü şu an burada zamanımız yok. Yani 5'er 10'ar dakika bir zamanımız var. Onu iyi değerlendirelim. Tamam Ebru.
Tamam,
Teşekkürler.
teşekkür ederim.
Evet. Beren sıra sende.
Tamam hocam.
Ben şu şekilde yapmıştım.
Veren biraz daha açıklamalı yazmış. İşte problem, amaç, kapsam, yöntem olabilir. Niye olmasın? O da öyle de olur. Onu da kabul ediyorum.
Ya, bunları hani şeyde kılavuzda yoktu da hani ben siz bu bölümleri bu bölümde istiyorsunuz diye buraya.
Şöyle, tamam Beren. Kılavuzda yazmamışlar ama böyle açıklaması daha iyi olur. Çünkü okuyanlar problemin ne olduğunu, amacın ne olduğunu, kapsamın ve yöntemin ne olduğunu anlamış olurlar. Yani bu herkes açısından daha iyi olur. Çünkü girişin içerisinde zaten ne yapacaksın ki? Bunları yapmak zorundasın. Bunları da başlık olarak koymakta hiçbir sakınca yok.
Tamam.
Bu tamamen sizin bilginiz.
Sonra
Evet, ondan sonrasına bakalım. Bölüm 1.
birinci bölümde önce empresyonizmi açıklamak istedim. İşte hem dönemi hem tanımı hem de dönem ressamlarından kısaca bahsetmek.
Orada bir şey anlatayım. Şimdi az önce Ebru'ya söylediğim şeyler senin için de geçerli. Dönem analizi yapılırken onun altında birin birin biri olması lazım. Yani sosyal, ekonomik, kültürel falan diye onları açarsan aynen Ebru'ya söylediğim gibi dönemi daha iyi bir şekilde analiz etmiş olursun. Yani o dönem nasıldı onu bilmemiz lazım.
Tamam.
Yani Ebru'ya verdiğim sıralamayı sen alırsan iyi olur.
Tamam.
Tamam, devam et.
Daha sonrasında ikinci bölümde de Van Gogh'un hayatını, işte sanatını, renk simgeciliği.
<clears throat>
Burada biraz daha kendi konumla ilgili mobilya vurgusu, yine renk simgeciliğinden yola çıkarak. Ve Van Gogh tablolarında endüstriyel tasarım öğeleri.
Şimdi
Hocam bu arada Kemal aradı, giremiyor. Biz bu oturumu bitirince olmadı Kemal'le yeni bir oturum açarız. Zaten 40 dakika kişi başı 10 dakika ya.
Van Gogh dışa vurumcu bir ressam. Yani dışa vurumcunun ekspresyonizm
Hocam sesiniz azaldı sanırım, mikrofonun önü kapandı.
niye öncü onu da anlat. Van Gogh'un şeyinde hayatını anlatırken.
Tamam, yani aslında hani ilk bir empresyonizmi anlatırken hani öncülerinden falan da bahsedecektim. Daha sonrasında Van Gogh'a geleyim dedim.
Empresyonist değil. O yanlış. Van Gogh empresyonist bir ressam değil. Duydun mu?
Duydum ama
Ekspresyonist. Ekspresyonizmle empresyonizm farklı.
Tamam.
Nereden aldın empresyonizm sözcüğünü?
Efendim?
Empresyonist ressam olduğunu nereden okudun diyorum. Nereden?
Yani internette okuduğum kaynaklardan, şeylerden.
Yanlış okumuşsun. Van Gogh empresyonist değil. Van Gogh ekspresyonist. Ekspres.
Tamam.
Dışa vurumcu yani. Dışa vurumcu.
Tamam hocam.
Sen bir daha araştırmasını iyi yap.
Tamam.
Hafta içinde de bana yazabilirsin eğer hani o empresyonist kaynakları bulduysan. Empresyonist diye geçiyorsa onları bana gönder. Ben sana açıklamasını yapayım.
Tamam.
Evet, bakıyorum şöyle. Onun dışındaki şeyleri iyi. Mobilya objeleri, renk vurgusu, endüstriyel tasarım ögeleri. İyi. Güzel. Analizi neye göre yaptın?
Analizde de işte karşılaştıracağım ressamlar ve hangi tablolarını alabilirim diye ama
Şimdi şöyle, Van Gogh'un tabii tablolarında masa, sandalye bunun gibi şeyler var.
hı hı.
Doğru. Var. Ama iç mekanda iki şey seni ilgilendiriyor. Bir objeler, bir de renkler.
Evet.
Bunların üzerinden yapman lazım. O zaman o üçüncü bölüm müydü? Bir insene o şeye. Başla bakalım. <clears throat> Ha, şuraya bakalım. Şimdi buraya
Bu karşılaştırma yapacağım ressamın önce onun analizi.
analizleme de bu şeyin bölüm 2'nin başlığını analizleme. Ana başlığın neyse yani bulgular diyebilirsin mesela. Ya da Van Gogh resimlerindeki neydi ana başlığın senin?
Ana başlığı henüz koymadım.
Başlığını koyarsan ikinci bölüm, pardon, dördüncü bölüm yok. Ha, üçüncü bölüm ana başlığın olarak geçer.
Üçüncü bölüm.
Ana başlığı neyse onu oraya at.
Tamam.
Onun dışındakilerini güzelce karşılaştırmalı olarak yazabilirsin. Bir de bir şey daha var Beren. <clears throat> İki hafta üst üste size sanat veya sanatlarını anlattım. Geçen hafta yeni sanatı anlattım. Ondan önce işte gotik sanatı, Rönesans'ı falan anlatmıştım. Barok'u anlattım. Van Gogh hangi döneme denk geliyor? Bunlardan hiç etkilenmiş mi? Bunlarla ilgisi var mı yok mu? Onlara bir bak.
Tamam.
Yani onun döneminde bu benim yazdığım, size anlattığım izimlerden hangisi var? Akımlardan hangisi var? Ve Van Gogh bu akımların içerisinde acaba yer almış mı, etkilenmiş mi? Onu etkileyen bir ressam var mı? Kaynakları biraz iyi okursan sana çok faydalı olur. Çünkü Van Gogh döneminde sanayi devrimi olmuş bitmiş. Bundan sonra sanat veya sanatları devreye girmiş.
Ondan önce de Van Gogh'tan önce Fransa'da bir akademizm var. Akademizmden biraz bahset. Çünkü akademizm ressamlar, sanatçılar Van Gogh'u protesto ediyorlar. Daha doğrusu onu hani şu Hristiyanlıkta bir şey var ya, aforoz etmek diye bir sözcük var. Onu aforoz ediyorlar. Sanatçı bile saymıyorlar. Oralara biraz girmende fayda var araştırırken.
Tamam.
Tamam, güzel. Bölüm 3'e bir daha bakalım. Tamam, bu resimleri almanda bir sakınca yok. Yani bu
İşte burada şey hangi ressamın hangi tablolarıyla hani hangisinde iç mekan var diye daha çok şey yapmaya çalıştım, seçmeye çalıştım. Hani renk hem rengin hem mekanın olduğu tablo, hangi yazarın hangi tablosunu alabilirim diye karşılaştırmak için.
söyleyeyim sana. Şimdi o dönemde şey var. Toulouse-Lautrec diye bir afişçi var. Afiş sanatçısı. Toulouse-Lautrec. Ona bir bak istersen. Şu Cézanne'ı almışsın. Cézanne empresyonist bir sanatçı olmasına rağmen yani dışa vurumcu bir ressam değil. Şimdi karşılaştırmayı yaparken dönemde Van Gogh'un dışında ekspresyonist ressamlar var mı acaba? Onlara bak önce. Öncelikle onlara bak. Çünkü Van Gogh bir ekspresyonist, o zaman alacağın bir ressamın da ekspresyonist
Hı hı.
aynı denklikte olması lazım.
Tamam hocam.
Tamam. Bir dakika. Peki sen Kemal'e bir cevap yaz ya. Evet. Tamam Beren. İyi, şimdilik iyi gidiyor.
Tamam. Teşekkür ederim.
Birinci bölümü yazmaya başla çünkü haftaya Ekincan'a vereceksiniz. Ekincan onları toplayıp bana gönderecek. Ben onları ağır ağır incelemeye başlayacağım.
Tamam.
Tamam. Peki. Şimdi sırada Ekincan var. <coughs> Ekincan, seni dinliyoruz. Ekincan duymadı galiba. Ha, tamam. Ekincan.
Şey ben Kemal'le konuşuyorum ya bir yandan telefonla. Sessize almıştım. O yüzden.
Tamam, yani şey yaparız, bir oturum daha açarız. Yani.
Hı hı. Şimdi hocam ben bahsetmiştim. Bu hafta biraz şeyleri falan ekledim. Siz demiştiniz ya birkaç kitap. Şimdi geliyorum oralara.
Bu Sanat ve Toplum kitabını bir de işte Emre Kongar'ın Kültür ve Sanat kitapları var ya, onlardan biraz bir şeyler ekledim. Şöyle bir şeyden bahsettim. Emre Kongar'ın kitabında süper insan kavramı vardı. Süper insan kavramında da örnek olarak Star Wars'u gösteriyor zaten. Şurada bahsediyorum. Üstün insan kavramı, idealize edilen üstün insan imgesi falan olduğunu filmin. Hani bu kavram altından da aslında inceleyebileceğini ve Hollywood sinemasının bunu Amerikan kültür değerlerinde evrenselleştirdiğini bahsettim biraz. Daha sonra Sanat ve Toplum
Ekin.
Evet, dinliyorum.
Sanat ve Toplum kitabında da şeyden bahsediyor bir yerde, bir sayfada. İçeride koydum, şu an ezberimde yok sayfası da. Bir sanatçının zaten bir eserde hiçbir şekilde birebir yansıtamayacağını, bir şekilde kendinden bir şeyler yansıtması gerektiğini, kendinden bir şeylerin, kültürel bir şeylerini bulundurması gerektiğini bahsettiği bir kısım var. Oraların alıntı yaptım. Bir de bu hafta şeyi bekliyorum, bir tane Hollywood Sineması ve Oryantalizm diye bir kitap varmış. Onu aldım, onu bekliyorum. Onu da ekleyeceğim. Bunlar giriş kısmını doldurmak için. Onun dışında mekanlara ait zaten bu kısımları göstermiştim.
Olur mu?
Bakayım hocam ona da hemen bu hafta.
Bu kitabı alıp fayda var.
Bakarım. Tamam, bakayım hocam ona da. Ondan sonra şöyle şeyler oldu. İşte zaten eski şeyleri anlatmıştım. Bir de şu geldi aklıma. Şimdi şöyle bir kitap buldum. İsterseniz size de atarım. Pantone'nin kitabı 20. yüzyıla kadar her yıla göre hani şeyler, baskın olan renkler 70'ler ve 80'lerde başladığı için 70'ler ve 80'lerin renklerine bakıp 70'ler ve 80'lerin işte mobilyalarda kullanılan renklerine falan bakıp filmde nasıl yansıyor onlara bakayım diye düşündüm biraz. Bunları ekleyeyim diye düşündüm. Yani şu tarz renkler özellikle çok fazla var. Tam yılı da tutuyor işte. Bu mesela 79 yılına ait. Filmin de tam 79 yılında çıkıyor. İşte toprak bir zeminde buna benzer mekanlar var. Şöyle. Bunları da bir şekilde bağlayayım.
Sen şey yap. Yani hani biraz böyle hani şeyde bu Star Wars filmleri biraz sürrealist filmler biliyorsun.
Hı hı.
Gerçeküstü. Şimdi biraz gerçeküstü ressamlara da baksan iyi olur. Hem de böyle şeyle biraz sanatla da ilişkili olmuş olur. Mesela gerçek sanatçılardan şey var.
Tamam.
Salvador Dali var. Dali.
Hı hı.
Yani Dali'nin resimleri biraz sürrealist ve şey, uzayımsı resimler.
Hı hı.
Biraz incelersen hani bir faydası olur sana, en azından bir gönderme yapabilirsin oraya.
Tamam hocam, onu da ekleyeyim.
Ama böyle devam et.
Yani onun dışında zaten devam ediyor bu şekilde. İşte şeyleri buldum. Modern ev mekan simgelerini çıkardım. Bunlara zaten işte o dönemin modernizmin etkisindeki yapılara çok benziyor. Camlar falan. Şunlar zaten söylemiştik işte o Mackintosh'un uzun sırtlarından ortaya çıkan şeyler. Onları da şöyle düşündüm. İki tane kitap var elimde. Bunlar eskiden de vardı elimde. Buralardan kaynakları da ekleyeyim diye düşünüyorum. Hani o şeylere ait, tasarımcılara ait olduğunu gösteren işte bu Mackintosh diye demek ki hani burada ne demiş hani Mackintosh'un sandalyeyle ilgili ve onlara benzer sandalye. Onları falan ekleyerek devam edeyim diye düşünüyorum.
Yalnız şimdi haftaya arkadaşlar birinci bölümleri yazarlarsa sen hepsini topla. Sıkıştırılmış dosya olarak bana gönder. Ben açıp burada.
Hı hı.
Yani,
Tamam hocam, zaten şöyle benim 4'ünde, 12'sinde ve 25'inde okula geleceğim bu ay. Hani o tarihlerde de size direkt de getirebilirim.
tamam peki oldu.
Onları haberleşiriz biz sizle.
Tamam. Tamam.
Ben toplarım herkesten, ona göre sizle şey yaparız.
Evet. Şimdi sırada Derya var.
Evet.
Hocam ben de bugün bağlantı kuramadım. Telefonumdan şu anda bağlanıyorum. İkinci oturuma Kemal'le birlikte alırsanız çalışmalarımı gösteririm.
Şimdi şöyle daha bir 15 dakikamız var. Bugün bitirelim isterseniz. Ama istiyorsan hafta içerisinde birinci bölümü yazdıysan eğer
Yazdım. İkinci bölümü de toparladım ben. Yani hemen şimdi de mail olarak gönderebilirim.
yok, birinci bölümü Ekincan'da topluyoruz hepsini. Ekincan bana şey yapsın, göndersin.
Tamam.
Ben çünkü
Tamam hocam. Ekin'e ileteyim, kendisi iletsin size.
şimdi zamanımız var. Neden? Çünkü Kemal'i eğer Kemal bağlanamadı mı şu an Ekincan?
Yok, yani Kemal'le ikimiz çok uğraştık ama niyeyse bağlanamadık.
Yok hocam, bu oturumu kapatalım. Bir daha yeni bir oturum yollayayım Kemal'le. Onları deneyelim.
Derya da şey yapsın, çalışmasını.
Tamam. Tamam.
Görmüyor işte.
Tamam, kapat. Ne zaman açacaksın? Ekincan.
Ha, hocam pardon, Kemal'e de laf yetiştiriyorum ya. Şu an kapatayım, yenisini açayım mı?
Açtım. Kayıt yapmayı da unutma yalnız.
Tamam, yok yok, kayıtta şu an.